Susmadan merhabalar efendim. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetişmesi umuduyla yeni eğitim ve öğretim döneminin çağdaş, akılcı ve bilimin ışığında bir dönem olmasını diliyoruz. Ekmek ve sudan sonra en temel ihtiyacın eğitim olduğu bilinciyle, bir ülkenin geleceğinin o ülke insanının göreceği eğitime bağlı olduğu bilinciyle tüm öğrenci ve öğretmenlerimize harika bir yıl diliyoruz ve susmaya başlıyoruz. Şimdi geçtiğimiz Cuma'dan önceki Cuma Adnan Kızılkaya buraya geldi ve dedi ki ben beş çocuğum için D N A testi istiyorum. Zira çocuklarımın babamdan olduğundan şüpheleniyorum. Yani eşim yirmi yıldır babamla beraberdi. Ben çocuklarım için D N A testi istiyorum diye buraya geldi. Sonra olayın tüm taraflarının çok farklı iddiaları oldu ve Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü bu olay. Bugün D N A testi testleri sonuçlandı efendim. Ee, biliyorsunuz baba İsmet kalktı, Ağrı'dan geldi. Ayşegül kan verdi, Adnan kan verdi. Çocuklar, beş çocuk, hepsi de kan verdiler. Ve D N A testinin sonuçları benim elimde. Adnan, ne hissediyorsun?
Vallahi şu anda ne diyeceğim bilmiyorum. Şu anda öyle bir şok yaşayabilirim yani.
Peki Ayşegül?
Ben öyle te- temiz çıkması güveniyorum yani.
Ben kendime güveniyorum.
Evet.
Başından beri de söylüyorum.
Evet.
Biliyorsunuz başından beri Ayşegül diyor ki böyle bir şeyin imkanı, ihtimali yok.
Teşekkür ederim.
Evet, e, ben kayınpederimin saldırısına uğradım, cinsel saldırısına uğradım. Ama bu beş çocuğun ondan olma ihtimali yok diyor. Adnan da diyor ki beş çocuğun da ondan olma ihtimali var. Ve evet efendim, şimdi Adnan sen aslında e, Medine ve Talib'in, değil mi? Medine ve Talib'in babandan olduğundan şüpheleniyorsun ağırlıklı olarak.
Onu söyledi, evet. <clears throat> Kendi, kendisi söyledi.
Kendisi öyle söylüyor.
Zorladı söyledim. Zorladı söyledim. Düve düve ki zorladı söyledim.
Döve döve zorladı söyledi.
Do- korkuyordum işte. Dayakta korkuyordum söyledim işte.
Yani o kadar çok şiddet gördüm ki diyor, isim vermek zorunda hissettim kendimi diyor Ayşegül.
Daha şiddet ben sana de- demedim e, şey Ece Hanım. Bir sene de söylerim bitmez yani. Daha vardı ben söylerim.
Ya bir sene anlatırım gördüğüm şiddeti diyorsun.
Hı hı.
Zaten bu başlı başına kabul edilebilir bir şey değil.
Çok şiddet çektim valla.
Ee, şimdi Yasin, Melike ve Nuh. Üçünün D N A testi elimde. Bu e, Yasin, Melike ve Nuh'la ilgili olarak Adnan daha çok diğer iki isimle ilgili şüphelerini bize söyledi ama beş çocuğu için de D N A testi istemişti.
Yalan da ne? Beş tane beş yalan da.
Evet efendim. Adli tıp raporu elimde. Ekspertiz raporu. Aşağıda isimleri yazılı kişilere ait kimlik tespit ve biyolojik örnek alma protokollerinin uluslararası delil teslim zincirine uygun olarak hazırlandığı, alınan biyolojik örneklerde çalışılan D N A düzeyinde polimorfik özellik taşıyan genetik işaret sistemlerinin Interpol D N A profil uzmanları grubu usul ve esaslarına tam bir uygunluk gösterdiği tarafımızca tespit edilmiş olup değerlendirilmiştir. Sonuç. Yapılan D N A çalışmaları sonucunda herhangi bir dışlamaya rastlanmadığından Adnan Kızılkaya'nın Melike, Yasin ve Nuh isimli çocuğun biyolojik babası olduğu kanaatini bildirir ekspertiz raporudur.
Yasin.
Yasin, Melike ve Nuh isim.
Üçüsü.
Üçü de, üçünün de biyolojik babası sensin. Ve gel gelelim şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Çünkü Adnan, Medine ve Talib'in büyük olasılıkla babasından, İsmet'ten olduğunu düşünüyor. Hatta sırf bu iki çocuğun ismini Ayşegül bana verdi diye beş çocuğu için de D N A testi istemişti buraya geldiği ilk günden beri. Ayşegül ben kendimden eminim diyor. Adnan bunlar benim babamdandır diyor. Bakalım kim haklı? Medine ve Talip'le ilgili D N A raporu. Bakalım. Ne hissediyorsun Adnan?
Vallahi bilmiyorum ki şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu anda öyle bir şok yaşayabilirim yani.
Sonuç. Yapılan D N A çalışmaları sonucunda herhangi bir dışlamaya rastlanmadığından Adnan Kızılkaya'nın Medine ve Talip isimli çocuğun biyolojik babası olduğu kanaatini bildirir ekspertiz raporudur. Beş çocuğun da babası sensin. Biyolojik babası.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Beşi de benim.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Beş çocuk da senden Adnan.
Ama kendisi iddia etti iki tane çocuk bana.
Allah'ım sana şükür. Allah'ım sana şükür. Sen beni zorladın. Sen beni dayak yedin. Ben dayanamadım artık.
Yalan, yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Yalan söyleme. Sen kendi söyledin.
Yalan söylemiyorum.
Sen kendi söyledin.
Allah şahittir, yemin eder şahittir.
Yalan söyleme.
Dayada, dayada dayanamıyordum.
Sen kendi söyledin.
Sen bana zorladın. Sen dedi çabuk söyle. Gidiyorsa lavaboda geliyorsa gidiyorsa sen e, durmadan bana söylüyordun. Sen durmadan bana söylüyordun. Sen doşen salonda şey ya, yatıyordun. Dur.
Yalan.
Bu adamla yirmi yıl beni aldatıyorsun.
Yalan söylüyorsun, doğru söylemiyorsun. Sen doğru söylemiyorsun.
Bunun haberin var mı?
Ben doğru söylüyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim Adnan, bir dakika.
Seni zorladı beni.
Sen yirmi yıldır aldatıyor nasıl diyebilirsin?
Ben
Beş çocuk da senin çocuğun çıktı.
Kendisi söylüyor. Kendisi beni yirmi
Sen beni
E
yıl aldatıyor.
zorladın.
şiddet gördüm, zorladı,
Evet, şiddet gördüm,
Yok ya
işkenceyle
korktum.
şiddet.
Vallahi korktum.
söyletti diyor.
Ne şiddet? Ben kendim gözümle gördüm.
Yemin ederim. Sen dedik, sen dedi çabuk söyle, iki çocuğu da babam da olsun, miras sahibi kendine o kendi payına da olsun.
Ben kendim gözümle gördüm.
Amcalara paylaşsın, payını alsın.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Sen burada çok yalan konuşuyorsun.
Sus, lafımı kesme, lafımı kesme.
Sen yalan konuşuyorsun burada.
Kendi payını alsınlar.
Vallahi yalan konuşuyorsun burada.
Vallahi sen
Bir dakika, bir
şerefsiz.
Şerefsiz deme.
dakika, bir dakika, bir
Bir sürü
Şerefsiz deme.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bir sürü laf sana.
Buna izin vermiyorum.
Sen bir bir sürü gün bana
Buna izin vermiyorum. Bak buna izin
Sen kendi
söyledi.
vermiyorum.
söyledin.
Sen dedi baban seni yatağına geldin.
Adnan sen bir sus, sırayla dinleyeceğim.
Sen sana yaptın mı bir şey yapmadı dedim. Yok sadece elini. Sen bana dedin sen babam itiraf atıyorsun.
yirmi yıldır berabersin. Ne yalan söylüyorsun sen bana?
Sen durma, sen de
yirmi
Bakın bir şey
annenle.
yıldır berabersin
söyleyeceğim.
Sen de
İkinizi
bu adamla.
annenle söyledi.
de buradan göndermek durumunda kalacağım.
Sen de annenle söyledi.
Bağırmayın.
Diyor ki sen itiraf atıyorsun benim eşime. Sen de diyor ki sen bana diyor ki sen itiraf atıyorsun babama. Sen ne biçim karısın, sen bana babama itiraf atıyorsun. Sonra da baban kendi lafına bana çıkardı. Ben tatlı tane altına girdim. Sen dur bana söylemedim sana. Altına girdim diyor gel gel elinle tutacağım. Nikah silahla saldırdı bana. Ben korkuyordum. Ben de diyorum hayır sen ya. Seni baban yerinde sandım.
Sen bir dakika Ayşegül bir müsaade etsene bana.
He?
Sen hala bak.
Yüzü, yüzü tutsaydı buraya gelirdi.
Ayşegül.
Yani annem çok şükür açıktır.
Ayşegül.
Yüzüm tutuyor ben buraya geldim. Yüz, baban yüzün yoktu, yoktu.
Ayşegül. Ayşegül.
Yoktur.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ben senin yerinde olsam, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Te, ben sana teşekkür ederim.
Bunlar senin adına öyle güzel konuşuyor ki bu raporlar. Senin adına öyle güzel konuşuyor ki ben durur böyle başım dik.
Adam beni zorladı Ece Hanım. Adam beni zorladı.
Başım bağırma. Adnan bağırma.
O akşam niye baban şerefsiz babanın misafir etti?
Bağırma sen zaten sen zaten bir şey söyleyeceğim.
Sen hala şerefsiz babanı savunuyorsun.
Senin şu anda bağırmak yerine Ayşegül bir dakika bu
Sen
Özür dilerim Ece Hanım.
kadından
Ne
de her şey
hem beş
özür dilerim?
saklıyordu.
Ben kendi...
çocuğunu bak beş çocuğuna biz sonuç olarak beş çocuğuna bir travma yaşatıldı burada.
Tamam işte dedi çorabını balkona çıkar.
Bunlar geldiler. Ayşegül müsaade et.
Allah'da ben yatağına gelmedim. Allah'da yatağına gelmedim.
Ayşegül müsaade et. Beş çocuğa travma yaşadı. Bu kadın ayrıca tekrar travma yaşadı. Senin bir kere her şeyden önce ben sana böyle bir ben sana böyle bir şey iftira attığım için senden özür diliyorum
Allah'ım sen büyüksün. Allah'ım sana çok teşekkür ederim. Sana bir bin kat sana teşekkür ederim. Sana
Ben itiraf atmadım Ece Hanım.
demen lazım bu raporun sonunda.
Kendisi söyledi. Ben niye itiraf atayım?
hadi.
Kendi gözümle yakaladı.
Tamam sen beni zorladın.
Ne itiraf atacağım ben?
Sen bana zor. Diyor sen durmadan ya dur benim
Kendi gözümle yakaladım şey ya.
Sen gözünle yakaladığın şeyi bak gözünle bir dakika Ayşegül senin gözünle yakaladığın şey tamam mı?
uykum geliyor. Durmadan böyle uyurdum. Heh, sustum hadi.
Senin babanın gelip onun hiçbir rızası olmadan o uyurken üstelik de gördüğü yıl
Yok. Pijama
Yatmış bir adam. Bir dakika.
Çekmiştir.
Sen babana soracağın hesabı, tamam mı? Gidip yıllarca Ayşegül'e sormuşsun. En sonunda da babana, babanla yapacağın hesaplaşmayı gelip burada Ayşegül'le yapmaya çalışıyorsun.
Kendim gözlerimle gördüm.
Gözümle gördüm dediğin şey senin bir birlik babanın kalkıp kendi iradesiyle gidip onun yanına yatmış olması.
Dilber gelsene.
Öyle değil mi?
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır, o şekil görmedim.
Ne?
Sen şu anda bambaşka bir şey söylüyorsun.
Ne şekilde?
Hayır, benim göz, benim
Günlerdir söylediğinin dışında bir şey
Vallahi Kürtçe anlamıyorum.
benim gözüm şekil Ece Hanım.
söylüyorsun.
İlişkiye gir, gir, girecek şekilde gördüm ben.
Pijamam çıkardı, ben uyurdum. Ben uyuduğum zaman ölü gibi yatıyorum.
Bence, bence burada yapılabilecek bir tek şey var.
Ölü gibi yatıyorum. Ben uyanamıyorum, uyanamıyorum.
Bir tek şey var. Böyle öyle gördüm, böyle değil. Bak işte burada raporlar elimde.
Tamam rapor.
Öncelikle özür, ben sana böyle bir şey söylüyorum.
Ben özür dilemem. Öyle bir insanda ben özür dilemem.
Ben madi davanın, madi davanın ölene
Ben
Şimdi sen peki Ayşegül bu
kadar ben sana şikayetçi olacağım. Hepsi
ne
saatten sonra
isteyeceğim.
gerekiyorsa yap, ne gerekiyorsa
bağırma.
Sana da isteyeceğim, baban da isteyeceğim.
yap. Ne gerekiyorsa yap. Bir canım
Bağırma.
Baban yüzü yoktu, baban yüzü yoktu.
var. Bir canım var. Başka da yok.
Baban yok, bağırma,
Bağırma Adnan.
Bir canım var.
bağırma, hakkın yoktu bağırsın.
Bağırma.
Bir canım var, başka da yok.
Bağır, erkek gibi bağırmasın.
Bağırma.
Ne gerekiyorsa yapın.
Ben sahipsizim, sen bağırıyordun.
Siz bağırmayın.
Sen sahipsizsin.
Ben
Bağırmayın.